Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün 6 Temmuz ve Bitcoin'de %5'lik bir düşüş yaşadık bugün. Bundan kaynaklı da ne yazık ki tabii altcoin'lerde de daha sert düşüşler gördük. Bununla birlikte bugün bu videoda hem Bitcoin'i analiz edeceğim hem genel Total 2 grafiği üzerinden altcoin'lerin genel gidişatı hakkında öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Hem de geçtiğimiz haftalarda SEC'in biliyorsunuz bazı altcoin'lere karşı bir savaş başlattı adeta. Bazı kripto paraları menkul kıymet olarak değerlendirip onlarda ciddi bir değer kaybına yol açmıştı. Bunun sebebi de tabii ki biz yatırımcıların o davaların açılma ihtimalinden, işte o durumlardan biraz çekinmemizdi. Başta borsalar bundan çekinip o coinlere karşı yaptırımlarda bulunabilirler. Biz de bu yaptırımlardan zarar görmeyelim diye ister istemez bir temkinli yaklaşıyorduk. Şimdi bu videomuzda da o coinlerin de teknik olarak grafiklerini bir yorumlamaya çalışacağım kendimce. Haydi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak Bitcoin'i hem günlük hem haftalık grafikte inceleyeceğim. Ancak öncesinde arkadaşlar şu an çok basit bir şekilde arkadaşlarınızı da davet ederek para kazanabileceğiniz, herhangi bir çekiliş, herhangi bir şartı bulunmadan sadece kayıt olarak kimlik onayı yaparak Bitexen Global borsasında, Bitexen değil Bitexen Global borsasında çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde güzel ödüllerden yararlanabilirsiniz. O yüzden bu videoyu izlemeyi unutmayın. Şu anda da kartlara bırakmış olacağız. Şimdi ilk olarak Bitcoin'e bir haftalık bakalım arkadaşlar. Haftalık grafikte çünkü bakmak daha yararlı oluyor. Ya biliyorsunuz bu grafiğe göre ben her zaman şunu söyledim. Bitcoin'de 27.000 28.000'lere kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Kaldı ki burada %5'lik bir düşüş hiç de korkulacak bir şey değil. Daha ciddi, daha sert bir düşüş de gelebilir. Ama yapacak bir şey yok. Bizler buna hazırlıklı olmak durumundayız. O yüzden hani bu düşüş beni çok rahatsız etmedi. Tabii ki tam o düşüş esnasında bir tane long işlem açmıştım Pepe'de. O işlemden stop oldum ama sağlık olsun. Yani bu tarz durumları zaten her zaman paylaşıyorum sizlerle. Bitcoin'in durumu her zaman bizim için çok önemli. Hangi altcoin olursa olsun Bitcoin'e tamamen bağlı oluyor. En azından anlık hareketlerde bütün hepsi Bitcoin'den net bir şekilde etkileniyor. O yüzden ben de etkilendim. Ama şu anda baktığımız zaman Bitcoin'in 30.300 dolar seviyelerinde olması bizim için hiç de can sıkıcı bir durum değil. Keza zaten burada da paylaşmıştım. 31.500 dolar seviyesi bizim şu anda kırmak isteyeceğimiz ilk seviye. Ama buradaki düşüş de bizi rahatsız etmedi açıkçası. Tekrar söylüyorum. Şu anda 28.800 dolarlara kadar bir geri çekilme daha gelebilir. Veya bu geri çekilme biraz daha derinleşirse eğer tekrar 27.000'lere kadar bir düşüş görebiliriz. Ama yakın zamanda 29.000'den aşağı bir fiyat hareketi ben şu an için beklemiyorum. Zaten beklentim olursa bunu da sizlerle paylaşırım. Şimdi günlük grafiğimize geçelim ve Total 2 yani Bitcoin dışındaki kripto para piyasasının toplam değerine baktığımız zaman gördüğünüz üzere bu şekilde bir minör yükselen trendimiz vardı. Buraya bir temas geldiğini görüyoruz. Aynı zamanda MA21'imiz de 2 gündür fiyatı güzel bir şekilde tutuyor. Ama burada 552 milyar dolarlık seviye bizim için önemli. Çünkü buranın kırılımıyla birlikte yani buraya bir retest gelebilir. Hani bu da bizim için çok rahatsız edici olmaz. Şu şekilde bir hareket de gelebilir. Ama yine de bu düşüş esnasında Yani yaklaşık şuradan %3,5 civarı bir düşüş olacak. Bu esnada tabii ki altcoin'lerde de ciddi değer kayıpları göreceğiz. Buna karşı temkinli ve dikkatli davranmamız gerektiğini şu anda söylemek istiyorum arkadaşlar. Diğer taraftan Ethereum'da uzun zamandır kırmasını beklediğimiz direnç bölgesini, kırmızı bölgeyi kırmasına rağmen bu geri çekilmede Ethereum'da buranın altına düştü. Tekrardan yeşil bölgeye kadar bir geri çekilme yaşanırsa Ethereum'da da güzel bir alım seviyesi olabilir ama çok da onu da beklemiyorum. 4 saatlikte şöyle biraz yakından baktığımız zaman Ethereum'da da şöyle bir yükselen trend görünümü olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar dışında şimdi biliyorsunuz ya birçok kripto para ne yazık ki etkilendi bu SEC'in durumlarından ama onlardan önce SEC dışındaki coinlerden EDU'yu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir 4 saatliğe inelim EDU içinde. EDU için bunları silelim tabi. Şu an bunlara bir ihtiyacımız yok. Gördüğünüz üzere bu şekilde gelen düşen trend kırıldı. Kırıldıktan sonra güzel bir yükseliş yaptı. Yani şurada en dipten yaklaşık %36 civarı. En dip dediğim buradan çekmedim ama %36 civarı bir yükseliş yaptı. Ama şu an buradaki yükselen trendi tekrardan kıracak gibi. Yani tekrar aşağı düşecek gibi. Yine Total 2 grafiğinde söylediğim gibi buraya bir teğet gelebilir, temas gelebilir. Ama bizim için şu an EDU'da özellikle bu bölge çok önemli arkadaşlar. Buranın tutması gerekiyor. Buraya düşerse riskli ama yine de bir long işlem deneyeceğim ben. Siz de deneyebilirsiniz. Size kalmış. Ama dediğim gibi uzun vade için, ya daha doğrusu orta vade için spot alım yapacaksanız buraları ben şahsen tercih etmiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi gelelim diğer tarafa. XRP arkadaşlar, Ripple. Ripple'ın şu anki görüntüsü hala buradaki yükselen trende ben çok güveniyorum. Ama dediğim gibi yine de temkinli olmakta yarar var. Riskli işlem açmak isteyenler varsa buradaki 0.46-45 seviyelerinde ufak riskli stoplu işlem açabilirler. Ama her zaman temkinli olmakta yarar var. Diğer taraftan Algo yine burada geniş perspektiften şöyle günlükte bir bakalım arkadaşlar. Bu şekilde baktığımız zaman yine benim açıkçası işlem açacağım bir coin'di ama buradaki kırılımla ne yazık ki Algo'da biraz sıkıntıya düşürdü. Gördüğünüz üzere Algo şu an short için güzel duruyor. Çünkü hani burada bir kısa minör bir düşen trend de oluşturdu şu şekilde. Yani şu an Algo için bir short işleme daha yakın duruyor. RIP yine AP çok kötü durumda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere uzun zamandır düşüşünü devam ettiriyordu. En son artık buradaki kırmızı bölgede kaybedildikten sonra zaten düşüş tamamen böyle kendini kaybetti. Yani düşmeye devam ediyor. Burada artık bu seviyede kaybedilirse buradan en az %5 %10 daha düşecektir muhtemelen. Zaten şu anda teknik olarak AP'de hani söylenebilecek çok bir şey yok. Ama dediğim gibi APE şu anda daha da düşmeye devam edecek gibi duruyor. Matic'te uzun zamandır benim beklediğim bir short bölgesi vardı. Yani çok sabırsızlıkla bakın buralardan beri yani yaklaşık bir 10 gündür 15 gündür bekliyordum ve sonunda bu seviyeye geldi. Buradan bir short işlem açtım. Burada Matic'te 0.61 dolar seviyelerinde ilk karımı alacağım. Sonrasında da yine benim hedefim açıkçası 0.51-52 dolar seviyeleri. Gördüğünüz üzere çok önemli bir düşen trendde bir temas sonrası düşüşünü devam ettirdi zaten. Şu an kârdayım. Bu işlemi de bu şekilde devam ettireceğim. Dediğim gibi Matic'te zaten bunu sizlerle paylaşmıştım. Ama biraz daha böyle kısa vadede hani 4 saatliğe tekrar bir düşelim. Matic için daha kısa vadeli bir analiz yapabilmek için. Baktığımız zaman Matic'te şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Bunu şuraya getirsek şu şekilde dursun. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir yükselen trend görünümü var ama yine de dediğim gibi genel baktığımız zaman Matic'in düşüşünü devam ettireceğini düşünüyorum açıkçası. Link var. Linki paylaşmıştım geçtiğimiz günlerde. Ancak ne yazık ki buradaki yükselen trend link içinde çok da sağlam olmadı gibi ve buradaki yeşil bölgede kaybedildikten sonra linkte de en az buradan bir %7-8 civarı bir düşüş açıkçası beklenebilir. Diğer taraftan Aave şu anda genel şöyle bir hemen günlüğe tekrardan çekelim. Gördüğünüz üzere burada zaten bunu da paylaşmıştım geçtiğimiz günlerde. Buradaki düşen trende bir temas daha gerçekleştirdi ve buradan düşüşünü şu anda devam ettiriyor. Ve yeşil kutu ve Fibonacci 0.382 seviyemiz de var burada. Aynı zamanda MA21'imiz de var. O yüzden 69 dolarla 65 dolar arasındaki bölge bizim için şu anda, yani bu yeşil kutunun olduğu yer, şöyle bir tık daha aşağı indirelim. Bu yeşil kutunun olduğu yer 69 dolar 65 dolar arası bölge bizim için AV'de güzel bir alım veya long bölgesi olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani bu şekilde bu coinleri hızlı bir analiz etmek istedim. Benim bu videoda genel olarak anlatabileceklerim bunlar da arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.